UMULY Akademi olarak verdiğimiz ücretsiz tanıtım eğitimlerine hepiniz hoş geldiniz. Biz <clears throat> Biz UMULY Yazılım Teknolojileri olarak Teknokent'te yazılım sektöründe faaliyet göstermekteyiz. Çorum'da yazılım sektöründeki eleman ihtiyacını karşılamak için UMULY Akademi'yi kurmaya karar verdik. Akademi şu an kuruluş aşamasında. Eğitimlerimiz online ve yüz yüze olmak üzere ikiye ayrıldı. Yüz yüze eğitimlerde beşer kişilik gruplar oluşturuldu. Teorik eğitimlerle beraber uygulamalı eğitimler de verilecek. Öğrendiklerinizi uygulamaya dökebileceksiniz. Bir proje deneyimleme imkanınız olacak. Eğitim koçlarınız sizinle birebir ilgilenecek. Bunu bir yazılım kampı gibi düşünebilirsiniz. Kurs sabah, kursa sabah gelip akşam bizimle beraber çıkacaksınız. Kurs bittiğinde bir proje deneyiminiz olacak. Başarılı bulduğumuz kişileri kendi bünyemizde ve diğer network firmalarımızda e, istihdam edeceğiz. Ücretsiz eğitimlerimizde online ve yüz yüze katılım sağlayan kişilere süreklilik oranlarına göre ilk kayıtlarda kullanmak üzere yüzde elliye varan indirimler uygulanacak. Online eğitimlere katılım sağladığınızı belirtmek için canlı yayınımızın altına değil de videomuz yayınlandıktan sonra videonun altına katıldığınıza dair yorum yapmanız gerekmektedir. Yüz yüze gelenlerin kontrolünü biz yapıyoruz. Bugün ben size kendimizi tanıtayım tekrardan. Ben eğitim danışmanı Aşkın Nur Demirgül, stajyer öğrencimiz Mustafa Yılmaz, stajyer öğrencimiz Eyüpcan Çalışkan, web developer İrfan Keleş ve Ümit Mart. Bugün bize Eyüpcan Çalışkan e, H T M L anlatacak. Sözü ben Eyüp Bey'e bırakayım.
Merhaba, benim adım Eyüpcan Çalışkan. on yedi yaşındayım. Hasanpaşa Mesleki Teknik Anadolu Lisesi e, Web Programcılığı alanı on ikinci sınıf öğrencisiyim. Bugün sizlere web tasarımının temel ilkelerini anlatacağım. E, web tasarımının temel ilkelerinin e, alt başlıkları da içerik, renk dengesi, tasarım, metin arası boşluklar gibi içeriklerimiz var. E, birinci alt konu başlığımız içerik. E, web sitesi tasarımını yaparken kullanacağımız en önemli şey içeriktir. Web sitesi tasarımına başlarken sitede ne gibi içerik kullanacağımıza göre tasarım yapabilmemiz gerekir. İçerikleri önceden bilmemiz tasarımımızı, tasarımı hazırlamamızda da bize yön verecektir. Sitede kullandığımız içerikler site ziyaretçilerinin beklentileri dışında olmamalıdır. İkinci konu alt başlığımız tasarım. Tasarım web, web sitesi içeriklerinin hazırlayacağımız web sayfasının neresinde ve nasıl görünmesi istediğimiz bölüm aşamasıdır. Bu bölümde yaptığımız aslında arayüz, kullanıcının siteyi kullanırken bilgisayar ekranında gördüğü bölümü oluşturmaktadır.
E, burada da bir tasarım görüyoruz. E, bu genellikle e, başlık, bölüm, içerik, alt bilgi e, ve genellikle e, nav
Bir dakika buraya mı? O B S açık Alt, alt ikiye bassana.
açık olması var. Alt iki.
Hı hı. Tamam. Şu an gitmiyor şu an. İndir burayı aşağı. Bunu aşağı indir. Tamam. Tamam. Kusura bakma.
Üçüncü alt konu başlığımız işlevsellik. Kullanıcılar sitenin ana sayfasından sitenin içindeki her sayfaya erişmek ister. Ana sayfamız hazırlarken buna dikkat almamız gerekmektedir. Ee, diğer taraftan internet kullanıcıları sitenin iç sayfalarına da diğer sayfalara da erişmek ister. Web sitemiz çok kullanılan sayfaları her sayfadan mutlaka bağlantı vermemiz gerekmektedir. Ee, kullanılabilirlik. Web sayfa web sayfalarımız hazırlanırken internet kullanıcılarının kolay kullanabileceği bir şekilde tasarlamamız gerekmektedir. Bunun için yazı tipini, rengini, büyüklüğünü iyi seçmemiz gerekir. Kullanılabilirliği iyi olması için aşağıdaki bazı özellikler listelemiş, listelenmiştir. E, web sayfalarımızın hızlı yüklenmesidir. E, sayfalarda site logosunda ana sayfaya bağlantı kesinlikle verilmelidir. Web sitesinde iletişim, iletişim kurmak için iletişim bilgileri, iletişim formu bulunmalıdır. Web tarayıcıları ile uyumluluk, e, internet kullanıcıları hazırladığımız sayfaları görüntülemek ve kullanmak için web tarayıcıları denilen programlara ihtiyaç duyar. Tarayıcılarımız, şey, tasarımlarımız web sayfalarını hazırlarken bütün web tarayıcıları da aynı görünmesi sağlamaya çalışmalıyız. Web tarayıcıları farklı firmalar tarafından hazırlanan programlardır. E, web tarayıcıları bazıları Chrome, Yandex, Epix, Opera ve benzeri tarayıcılar vardır. E, müşterinin sunduğu hizmetlerin web projesi ile tanıtılması. E, web projemizde e, hizmet tanı- tanıtımı yapılacak ise aşağıdaki temel sayfalar bulunmalıdır. Ana sayfa hakkında, hizmet veren firma hakkında bilginin bulunduğu sayfa, hizmetler, hizmet kategorilerinin bulunduğu ana sayfa, hizmet tanıtım sayfası, bir de iletişim. Burada gördüğümüz gibi ana sayfa, hakkımızda hizmetler, iletişim var. E, hakkımızda iki bölüme ayrılıyor: ekibimiz ve tarihçemiz. E, hizmetlerimizde hizmet adı, ikinci hizmet, üçüncü hizmet şeklinde üç kategoriye ayrılıyor. Renk dengesi, tasarlayacağımız web sayfasını hazırlarken hem gözü yormayan arka plan hem de okunması kolay yazı renkleri seçmeliyiz. Eğer arka plan koyu renk ise yazı rengini açık, eğer arka plan açık ise yazı rengini koyu seçerek okunurluğu arttırmalıyız. Yapacağımız sitede renk seçimi yaparken dikkat edeceğimiz bir noktada site logosunun rengidir.
Sıcak renkler, e, sıcak renkler kırmızı, turuncu, sarıdır. E, kırmızıda ateşin sıcaklığını, turuncuda güneşin ışığın etkisini, sarıda da ışık ve aydınlık e, hissiyatı verilir. Sıcak renklerin ruhsal etkisi neşe, canlılık, girişkenlik, heyecan ve harekettir. E, soğuk renklerde ise soğuk renkler mavi, yeşil, e, ondan sonra mor, mavi yeşil renklerden oluşur. E, soğuk renkler sakinleştirici ve yatıştırıcı renklerdir ve çok kullanılır. Nötr renkler, nötr renkler beyaz, e, siyah, gri ve büyük değerde gri içeren renklerdir. Nötr renkler arka planda ılık ılık renklerin etkilemek, etkilerini arttırmak için ideal bir renktir. E, burada e, renklerimizin ne gibi hissiyat verdiği, yani duygusal açıdan ne hissiyat verdiği açıklıyor. E, kırmızı canlılığı, hareketi, heyecanı temsil eder. Sarı neşe, hareket, hareket verir. Sinir sistemini uyarır. Kan dolaşımını rahatlatır. Olgunluk, bereket ve ışığı temsil eder. Mor e, hüzün, korku, pişmanlık hissi uyandırır. Yalnızlıktan hoşlanan, topluma küs insanların rengidir. E, mavi sessizlik ve rahatlık verir. Dinlendirici ve sakin, sakinleştirici bir renktir. E, denizin denizin rüyaların ve gençliğin rengidir. E, yeşil hu- huzur vericidir. Yeniden doğuşum ve büyümenin sembolüdür. Turuncu e, yaşama sevincinin ve eğlencenin resmidir. Beyaz temizlikte saflık, ferahlık duygusu verir. E, siyah ağırlık, ağırlık, ciddiyet, tehliye, tehlike ve temsil eder. <clears throat> Gri olgunluk, temkinlik olma duygusu verir. Bunlar da e, renklerimizin hissettirdiği duygulardır. Okunabilirlik, birçok internet kullanıcı sayfalara önce göz atar, sonra okur. Hazırlayacağımız sayfalar göz atmaya uygun hazırlamalıyız. Yazıların içerisinde dikkat, dikkat çekmesi istediğimiz yerler var ise bunları vurgulamamız gerekmektedir. Okunurluğu arttırmak için yazı rengi ile zemin rengini zıt, e, zıt seçmeliyiz. En basit siyah beyaz zıtlığını örnek verebilirim. Burada genellikle kullanılan veya önerilen renklerdeyim web sitesinde. Beyaz üzerine siyah lacivert, koyu lacivert üzerine sarı beyaz, siyah üzerine de sarı ve beyaz renkler genellikle kullanılır. Önerilen, öner, önerilmeyen renkler e, sarı, asla zeminde sarı ve turuncu kullanmamak gerekmek, kullanmamak, kullanılmaması gerekmektedir. E, bu yazıya kırk beş dakikada bakabilirsek e, kesin gözümüz ağrır veya e, nasıl diyeyim bulanmaya başlar yani. Gözü biraz yorur.
E, mor, e, mor nevrotik duyguları açığa çıkardığı, çıkardığından insanların bilinçaltı altındaki korkuyu saptanmıştır. Ekranda gözü oldukça çok, e, fazla yorar. Çünkü e, bir de nevrotik dediğimiz e, duygu bozukluğu, e, sonra tut, ne? Saldırgan, işte sinirlenme, odaklanma, odaklanamama. Nevrotiğin anlamı da buydu. Kırmızı, kırmızı ve yeşil bir arada kullanılmamalıdır. Mavi ve mor ile uyum sağlamaz. Aksi takdirde uzun bir metin bu renklerde okursak gözümüz yorulabilir veya ağrıya, ağrıtabilir. Metin arası boşluklar, e, metin ve nesneleri yerleştirirken aralarında uygun boşluklar bırakmamız doğru olacaktır. Eğer metin ve nesneler arasında boşluklar bırakmazsak sayfamız, sayfamızın okunurluğu zorlaşır. İnternet kullanıcısı metin ve nesneler birbirinden ayırmaktan güçlük çeker. Okunurluğu arttırmak için bırakılan boşluğa beyaz boşluk denir. E, beyaz boşluklar nesne metinler görmeye kolaylaştırır. E, burada e, örneğimiz var. E, burada <clears throat> e, örneğimiz var. E, N B C P bir karakter boşluğu bırakır. Bu H T M L kodları. Ondan sonra hashtag yüz, yüz altmış var. E, bu da bir karakter boşluk bırakır. Genellikle e, bir boşluk tuşuna, yani space boşluğuna denilebilir. N C P e, bu da e, dört karakter boşluğu bırakır. Aynı zamanda tab görevi görür. N P C P e, bu da sekiz karakter boşluğu bırakır. Örneğimiz de buydu. Web sitesi taslağı oluşturma, e, bütünlük, güncellik, güvenilirlik, bağlantısı, sayfa düzeni. Bütünlük, web sitemizin ana sayfasında iç sayfasına kullanılan yazı tiplerinden renklere ve resimleri boyutlarına kadar birbirine benzeyen bir şekil olmalıdır. Site içerisinde kullanılan dil aynı olmalıdır. E, burada bütünlükle alakalı bir resim bulmuştum. Onu koymuştum. E, bütünlükle alakalı çizgi, şekil, renk ve içerik genellikle iç, içerik olarak oluyor. Güncellik olarak e, hazırladığımız web sitesinin bilgileri güncel olmalıdır. Eski kullanmayan bilgiler gerekirse sitemizde bir arşiv bölümü hazırlayarak orada tutabiliriz. Bağlantı verdiğimiz sayfaların çalıştığından emin olmalıyız. Güvenilirlik, hazırlayacağımız web sitesi kullanıcılardan güven hissi uyandırılmalıdır. Web sitemizde iletişim bölümü yok ya da iletişim bilgileri, adres, telefon, e-posta eksik ise internet kullanıcıları e, bu site hakkında şüphe duyabilirler. Sitemizde yayınladığımız metinler bize ait olmayıp başka internet sayfalarından, sitelerinden alınmış ise kullanıcılar için bizim sitemiz güvenilir olmayacaktır. E, kendimize ait olmayan bütün yazılarda kaynak belirtmemiz sitemizi daha güvenilir yapacaktır.
E, bağlantı hızı bir birçok e, kullanıcı istediği sayfaların hızlı yüklenmesini ister. E, web sayfalarının hızlı yüklenmesi olumsuz et, etki, etkileyen başlıca sebepler şunlardır. E, görselin yanlış kullanması, tablo yanlış tablo yanlış yerde kullanmak, standart dışı yazı tiplerini resim olarak kullanmaya çalışılması, e, sayfa içerisinde kullanılan elemanların sayısının çok olması, resim, film, ses ve benzeri eleman, elemanlarının kullanıcının isteği dışında arka planda yüklenmesinin başlamasıdır. Tutarlı sayfa oluşturma, birbirinden farklı yapıda tasarlanan sayfalar, sayfalardan oluşan bir web sitesi tutarsız bir görünüm oluşturur. Kullanıcılara sunduğumuz bilginin yararsız olduğunu düşünür. Sitemizde bir tane ana sayfa hazırladıktan sonra, ana sayfa dediğimizde indeks sayfası, e, ondan sonra iç sayfalarını çoğaltarak hazırlamamız tutarlı sayfa oluşturmamıza sağlayacaktır. Burada da bir tane e, tutarlı sayfa oluşturmuş şeklinde var. E, indeks e, ana sayfası, ondan sonra H T M L e, belgeleri var. Resimler, C S S ve X, X M L var. Ana sayfa düzeni, e, web sitemizde ana sayfası çok önemlidir. Ana sayfa kullanıcıyı ilk karşılaştığı yerdir. Bu yüzden düzenli olmalı. Sitenin önemli bölümlerinde tek tıklama ile ulaşılması, ulaşılmasını sağlamalıdır. Ayrıca hızlı yüklenmesi de büyük etkisi vardır. Ana sayfası da böyle, e, ana sayfa düzenimizde böyledir. Genellikle logo en, en sol üstte olur. Başlık en üstte. E, navigation dediğimiz e, bağlantılar, sayfa arası geçişlerin navigation'ı da e, genellikle başlığın altında olur. E, içerik zaten e, orta orta satırda bulunur. Alt, alt bilgi olarak da footer kullanılır. Sayfa içi yerleşim planı, içeriklerin verdiğim, e, verildiği bölüm web sitemizin iç sayfası, iç sayfalarıdır. Bu sayfaları hazırlarken referans alacağımız şey içerik yerleşim, yerleşimidir. İçeriği koyacağımız yer ile beraber yönlendirici menüler, navigasyon, resimler, animasyonlar, reklam alanları, yerleri de planlamamız yapma, yapmamız gerekir. <clears throat> Ayrıca hızlı yüklenmesi de çok önemli bir husustur. Burada farklı farklı sayfalarımızın tasarımları var. dört tane sayfa tasarımı koydum buraya şey olsun diye, örnek olsun diye. E, reklam alanı belirleme. İnternet geliştikçe internetin para kazanma yöntemlerinden biri reklam sek- sektörü de gelişti. E, buna bağlı olarak web sayfalarında kullanacak reklam alanları banner da standart hale gelmeye başladı. E, günümüzde kullanılan reklam alanı standartlarından bazıları aşağıdaki gibidir. Tam banner, yarım banner, mikro bar, dikey banner ve benzeri.
E, burada da genellikle kullanılan bannerları listeledim. Orta dikdörtgen banner, büyük dikdörtgen banner, afiş, e, hareketli banner, büyük hareketli banner, yarım sayfa, e, sonra e, geni, geniş gökdelen, gökdelen banner, kare, kare banner, küçük kare. E, bunlar da örnek verebiliriz. Bunlar daha fazlası da olması lazım. E, mobil cihazlarla uyumluluk. E, hazırladığımız web sitelerinin çözünürlüklerinin genellikle bilgisayar monitörlerine ve bilgisayarlarda kullanılan web tarayıcılarına göredir. Eğer mobil cihazlarda web sitemizde görüntülenmesini istiyorsak ekran çözünürlükleri ve mobil cihaz web tarayıcısı özelliklerinin dikkate alarak web tasarımı yapmalıyız. Böylece daha çok internet kullanıcısına erişme olacağının şey, olanağımız olur. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Bu kadardı. Sorusu olan var mı?
Soru ve önerisi olan var mı?
Sorusu olan yok herhalde.
Sorusu olan yok. Bugünlük dersimiz o zaman burada bitti. Yarın Bootstrap anlatılacak. Geldiğiniz için teşekkür ederiz. Yarın görüşmek üzere.
Kapat yayını. Tamam.
Yine durdum mu?